Selamun aleyküm tekrar arkadaşlar. Ee, Balıkesir'den dönüş yolunda canlıdan sonra mescit, buranın mescitleri de çok temiz. Abdesthaneleri, mescitleri, namazımızı kıldık. Burayı da göstermek istedim. Mescit çok güzel. Geniş, boğuk bir yer değil. Her şeyi çok güzel yapılmış. Abdesthaneleri öyle. Tertemiz her yer. <laughs> Bay bay dermişiz. Burası da Bay Mescidi. Bebek bakım odası.
Burada her şey var. Turşular, zeytinler. Burada çorba çeşitleri. Acıkalar. Mangal yapma. Telleri, ekmekler. Beraber gel, böyle beraber gidelim. Böyle çekelim. Ee, burada kendin e, böyle de alabiliyorsun. Sucuğu çok güzel. Şöyle böyle deseler de biz burayı tercih ediyoruz her zaman. Hazırlanmış mangallıklar da var. Beyti, ben bunu yemeyi çok seviyorum. Burada biraz gürültü var ama artık nasıl olacak bilmiyorum.
Ay şunlar, şunu yapıyorlar.
Ay değil mi?
İzledin mi videolarını?
Bunu
Çok güzel gözüküyor benim canım.
evet. Biz dedim yapsak yemeyiz dedim.
Yemeyiz aynen.
Her yer tertemiz burada. Peynir çeşitleri de var. Burada salatalar, içecekler. Buranın bu çinilerine bayılıyorum. Her duvarında böyle görselleri var. Burası da pişirme yerleri.
Köfte mi istiyorsun? Şey var, kebap var Adana.
Dumana bakın, dumana. Burası da çaycı. Neredelermiş? Burada da bir çini var.
Burada da salata, yine tatlı çeşitleri. Kaymaklı ekmek kadayıfı buranın meşhurdur. Bilenler bilir tabi.
Buyurun buyurun, hoş geldiniz. Buyurun, hoş geldiniz.
İçli köfte ve soğan halkası. Yine içecekler. Burası mutfak bölümü. Ve yine bir duvar çinisi. Bütün duvarları böyle çinilerle süslü. Burası geldi mi? Bizimkiler biraz başlamışlar. Salata, köfte, çay, acılı ezmeleri.
Değil mi? Artık zeytin.
Evet, köfteleri böyle. Böyle acılı sos geliyor. Salatası, biz birazcık da bir soslarını yedik. Ekmekler böyle kızarmış gelir. Salataları çok güzeldir. Oh. Bizim daha ilaveler gelecek de. Şimdi köftelerimizi yiye duruyoruz. Buranın patatesi de çok değişiktir.
Hazır patates ya.
He?
Hazır.
Hazır patates mi kullanıyorlar?
Tabii ya.
Buzlu patates.
Tabii.
Yok ya, bence öyle değil.
Hayır, ne alaka?
Yetiş şu üzerine ektikleri sos.
Hadi çeksene biraz.
Beyti bu oluyor.
İyi de bununla bunun gramajı aynı değil ki. Nasıl yani?
Bununla bu bir midir? Ha?
Evet, nasıl yani? Bir sanıyorum. Çok yiyecek miydim?
Ee, bir de buranın kaymaklı et, ekmek
Bir tane söylemedim.
Biraz
kadayıfı meşhurdur.
görünsün.
Üzerine tahin ve fıstıklı.
Oldu mu şimdi? Oldu mu ya? Çayımızla beraber. Neyse ki masa temizdi. Çaylarımızı içiyoruz. Tabii biz bunu biz bundan sadece tadacağız. Çok yiyemeyeceğiz yani. Buranın çinileri, desenleri çok güzel. Hepsi değişik değişik, farklı farklı. Nerede? Burası kasa. Burada da yine böyle devam ediyor burası böyle. Kapıda da baloncu varmış. Evet, böyle bir Köfteci Yusuf maceramız oldu. Yolculuktan sonra yedik doyduk elhamdülillah. Rabbim kimseyi açlıkla imtihan etmesin. Rabbim Allah keselerimize bereket versin. Sofralarımıza bereket versin inşallah. Sağlık, sıhhat, afiyet versin. Hepinize sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Ee, sesim duyuluyor mu bilmiyorum ama burası Yalova Bursa yolu. <clears throat> Baloncunun balonları çok güzel, sevgililer gününe özel herhalde. <coughs> Hoşça kalın, dostça kalın, hayırlı akşamlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Sağ olun, var olun.